Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte, bu da Erva biliyorsunuz öbür videodan. Lavabo açacağız. Ee, çok yer kapladığı için bunun kabına koymamışlar.
Evet.
Ben en çok şunu istiyorum. Erva da bunu istiyordu.
Ben onu istemiyordum. Ben şunu istiyordum. Ha evet, onu istiyordum.
Onu istiyordum.
Bir de şu, ama ben şu ikisini istiyorum ya.
Benimkiyle kendisinkini istiyor. Ben bunu istiyorum. Ben de o ikisini istiyorum herhalde, bilmiyorum.
Ya inşallah kırmızı çıkmaz ya. Çok kötü olur.
Hadi hemen açıyorum.
Çok merak ediyorum. Aç hadi aç.
Aa, dur.
Bak.
Açma. Ha, ilk önce siz görün. Gözünü. Gördünüz mü? Hmm.
Bu kay ne?
Dur, açmadan önce bir bakıyorum. Tamam. Sen de bak.
Bence bu yeşil de olabilir. Mavi.
Ama yine de çok güzel. Bakın.
Ben dokunabilir miyim? Bu çok güzel.
Değil mi? Gözlerine bakın, çok güzel.
Bir şurana taksana. Hani takılıyordu ya.
Hemen takıyorum. Ben bunu yarın arkadaşlar şeye gidiyorum.
Yarın tatile gidiyor.
İstanbul'a.
İstanbul. Ay tatile.
Lavabomu da götüreceğim. Bunsuz hiçbir yere gitmem.
Aa.
Bakın. Dur.
Dur ben seni çekeyim mi?
Yok yok dur, elime de.
Ah! Elim.
Ay dur, yatağı açayım.
Şuranı çek.
Bakın.
Paketi de çok güzel. Paketi benim olsun mu?
Ee, iyi hadi olsun.
Hadi. Paketi çok. Herkes ne?
Merhaba, benim ismim Labubu. Ee, size merhaba diyor. Evet arkadaşlar, videomuz sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.